Grand Roleplay'de araba çalmak bir o kadar basit görünse de aslında bazı kişilere denk geldiğinde gerçekten zor oluyor. Ve araba çalmayanlar için bugün araba çalmak nasıl bir şey, nasıl araba çalınır onları göstereceğim detaylıca. Burada 4 level scanner var, direkt arabanın yerini gösteriyor, artık yeni gelmiş ve lockpick setle beraber arabayı çalacağız. Lockpick set olmazsa olmaz. Darknet'ten 2K'yı alabilirsiniz. Şimdi Darknet'te arabaların ne kadar para verdiğini göreceksiniz. Şimdi bakın, araba hırsızlığında geldiğinizde 12.5 bin en fazla alabileceğiniz para yazıyor. Neden? Çünkü burada istatistiklere geldiğinizde level 3 olmadığınızı göreceksiniz araba hırsızlığında. Level 3'e direkt basmak istiyorsanız 1.5 milyon. Eğer kendiniz çalın çalın yükseltmek istiyorsanız yapabilirsiniz. 5-6 araba çalmadan sonra 3 level'a çıkıyorsunuz. Şimdi ben 1.5 milyonu direkt basacağım size göstermek için. Şöyle bak, bastım. Gördüğünüz gibi 1.5 milyon bir anda çıktı böyle. Kafayı yiyeceğim lan. Aa. Şimdi bakın, buraya geldiğinizde tekrardan arabayı çalmak istediğinizde bana araba göster deyince diyor ki kafanızda o kuru kafa, yüzünüzde kuru kafa dövmesini yaptırın diyor dövmeciye gidip. Şimdi bunu nasıl yaptıracaksınız ona geçelim bir de. Map'te böyle kalp işareti olanlar dövmecidir. Yakınımızda varmış, hemen bir tane kuru kafa dövmesi yapmak için dövmeciye gidelim. Burada dövmeciye girdiğinizde maskenizi çıkarmanızı öneririm ve dövmeyi görmek için. Bakın zaten kafaya ilk dövme yaptırmak, o yüz dövmesi zaten direkt geliyor ilk sırada. Bunu satın alıyorsunuz. 50K parası var. Sonra maskenizi tabii ki de takmanızı öneririm. Sonra tekrardan buraya geldiğinizde bakın, tıkladığımızda bana arabalar gösteriyor. Bu arabaların fiyatlarını bilmiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Oyundaki araba galerisine gitmeniz lazım. Oradan bir arkadaşınızla yapsanız iyi olur. Tek başınıza araba çalmak çok sıkıntı, çok zor bir şey. En az iki kişi olsanız daha iyi olur. Aim'inizin iyi olması lazım arkadaşınızın en azından. Şimdi bu arabanın fiyatını bilmiyoruz mesela. Ne yapacağız? Galeriye gideceğiz. Galeri nerede? Bakın galeri şurada. Galeriye hızlıca gidiyoruz. Ben oradan arabalara bakıyorum. Arkadaşıma söylüyorum. Arkadaşım galeriden fiyatını bana 100K, 500K, 3 milyon, 18 milyon, 38 milyon gibi bir şekilde söylüyor. Bu arada araba hırsızlığında şöyle bir şey var arkadaşlar. Arabaya siz de böyle bakabilirsiniz tabii ki tek başınaysanız. Araba hırsızlığında günde bir kere çalma hakkınız var. Çalamazsanız yeniden deneyebilirsiniz ama çalmaya başlattığınız anda 3 yıldız geliyor. Bu 3 yıldız varken arabayı çalarken sizi birisi öldürürse direkt hapse gidiyorsunuz ve 40 dakika gibi bir zaman içerisinde orada beklemeniz gerekiyor. Buradan böyle pahalı arabaları çalmanız daha mantıklı. Çünkü yani 1,5 milyona bastıysanız veya 3 level'sanız yüksek arabaların çıkmasını dikkat edin. Düşük araba çalarsanız %5'i gelecek size zaten. Yani araba 28 milyonsa o arabanın 28 milyonun %5'i gelecek size. Ona göre düşünün ve çalın. Evet, bu arada biz burada mükemmel pahalı bir araba bulduk bu arada. Nasıl kullanacaksanız onu göstereyim.
Arabayı biliyorsunuz. 4 level araba arama şeyine geliyorsunuz. 100'e tıklıyorsunuz. Kullan diyorsunuz. O kullan dediğinizde bu cihazı 5 dakikada bir kullanabilirsiniz ve map'inize direkt o arabanın nerede olduğunu size söylüyor. Direkt hemen uçuyorsunuz, oraya gidiyorsunuz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Araba dışarıda mesela çalmaya gidiyorsunuz. Adam arabayı garaja çekerse, parka çekerse, oyundan çıkarsa direkt o araba görevinizden düşüyor. Yeni bir araba aramak zorundasınız ve 5 dakika sonra o cihazı tekrar kullanabilirsiniz. Biz burada tam arabaya geldik ve araba gitti. Bakın tekrar kullanmaya çalıştığımda 5 dakika bekleyin diyor. Bu araba olmadı. Şimdi size araba hırsızlığını yaptığımız videoyla baş başa bırakacağım. Çekilmez. O Zeki ne yapıyorsun? Ha, oradan mı dolaşıyorsun? Adeta bir kangal gibi yaklaşıyor da bana.
Gel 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 gel.
He, öyle direkt vuracağım bunda. Aa, buradan geçemiyorum lan. Lan düşüyorum lan. Lan şunu tut lan.
<laughs> Salak piç.
Amına koyayım ya, aşağı düştüm.
Çıkmaya çalış, çıkmaya çalış. Arabayla indireyim aşağıya.
Araba çalmaya geçtiğimizde arabaya G tıklıyorsunuz, bu araba çıktıysa sonra geliyorsunuz buna tıklıyorsunuz ve arabayı 1 dakika içinde çalıyor. Daha sonra ne yapmanız lazım? Araba bu animasyon bittikten sonra 20 dakika boyunca o arabada kalmanız lazım. Peki o arabadan inerseniz bir şey olursa biter mi? Şöyle, arabayı kullanılamaz hale getirirseniz görev biter.
Tam militanım amına koyayım var ya.
Sizi ölürseniz görev biter.
O hızlı olabilir bu arada araba.
Bunlara dikkat edin. 20 dakika içinde kalmanız lazım.
Bu yavaş.
Toros sürdüydüm bir ara, bayağı yavaştı. Görünüşü için alacaktım bu arabayı bir ara da. Lan oğlum ne biçim kafası varmış, kornaya sıkıştı ya. F1 attı lan adam. Nerede? Lan F1 atıp gelip vuracak. Aim koy. Bagaboz'dan anlatırım ki. F1 atınca araba gitmiyor yeğenim, öyle bir şey yok.
Amına koyayım. Bir akıllı sendin.
Başka yere çıkıp arabayı çekerse.
Çekemez abi. Çalma işlemini başlattım.
Çekemez arabayı. Çalmayı başlattı, çekemez. Mehmet bugün çalacağız herhalde kanka.
Harbi ya. Beyler. Dakika tutun. 7 geçe başladık.
27 geçe sende araba. Yapıştır.
Ananı var ya, araba öyle bir kayıyor ki.
<laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım?
Araba öyle bir kayıyor ki. Burada size söylemem gereken bir şey var arkadaşlar. Arabasını çaldığınız kişi map'te sizi sürekli görüyor. Sürekli takip edebilir. Arkadaşlarını çağırıp sizi istediği gibi vurabilir. Onun için ne kadar hızlı giderseniz, ne kadar dağda taşta giderseniz o kadar iyi, ama arabayı patlatmayın. Suya düşürmeyin.
Şey mi peki 27 geçeye kadar adam sizi bulup vurmaya mı çalışıyor?
Evet.
Evet, Mehmet'i öldüremezse araba gidiyor.
Veya ben suya düşmezsem falan.
Mehmet arabayı patlatmazsa veya yani Mehmet arabayı kullanılamaz hale getirmezse veya ölmezse 20 dakika sonra Mehmet araba altından gidecek pat diye Mehmet alacak parasını.
İnşallah. İnşallah diyelim.
Oğlum o değil de araba öyle böyle kaymıyor la.
Araba yok mu oluyor?
Altından yok oluyor bitince.
Araba altından gidiyor. Hı hı.
Çekilmişe gidiyor. Oradan adam çekecek parayla falan.
Yani şey
Çekilmişte de adam arabanın insure parasını ödüyor, arabasını öyle çıkarıyor. Yoksa çıkaramaz.
Bir de insure yine olmamış oluyor.
adam arabasını geri alıyor.
Tabii.
Ha, komple size kalıyor falan sandım
Alıyor ama insure parası
Insure parasını ödüyor.
ben.
yok oğlum.
Insure abartma ama bir tane Bugatti çalalım hepimiz o zaman, tamam amına koyayım.
Evet. İşte ben ne bileyim dümdüz çalıyordu.
Mehmet öncekinden hızlı en azından.
Hızlı da çok kayıyor be reis.
Kanka kaysın siktir et ya, düz sür amına koyayım, bir şey olmaz.
Bir de o adam oyuna girmez büyük ihtimalle orada bekliyorlar diye.
Zannettim komple adam kaybedecek arabasını falan. O yüzden ben
Yok oğlum.
Yok o şimdi
biraz karşı çıkıyordum. Böyle etkinlik olduğunu düşünmemiştim ki ben bunun.
Yok yok.
mesela adam da şu an her saniye bizim adamımız görüyor yerimiz mesela.
Hayır adam arabasına adam mesela arabayı kaybetse senin için nasıl bir problem teşkil ediyor ki? Bedavadan araban olacak amına koyayım öyle bir şey.
Ya o kadar uğraşmış almış adam oyun zevkinin için ediyor
Ya siktir git, ne
<laughs>
falan.
alakası var? Senin yaptığınla seninkinin açısından ne alakası var amına koyayım?
Oha öyle şey mi olur oğlum?
Kurtlar sofrasında
Çok saçma olur.
Adam bir de bu sayede insure yapmış oluyor bu sayede bir de değil mi?
oğlum, kim kimi sikerse.
Hayır canım insure parası veriyor.
Hayır.
Bir de insure yaptırması lazım.
İşte ödüyor yani.
Hayır ekstra o.
İşte
Sait gelirken bir tane repair kit getirsene.
Arabayı sen mi çalıştırdın?
Hı. Sait bir de ben sana GPS atıyorum. Repair kit artı sen geleceksin.
ben gelmesem repair kit'i yollasam.
Arabayı çalıştırma.
<laughs>
Adam geldi sanıyor.
Ya ulan ya.
Var ya, yapıyor bu espriyi ya.
<laughs> Selam oğlum. <laughs> Ya bu çocuk kopartıyor beni ya. Hı.
Dün gece saat 2 civarı böyle. Adam şey bana dedi şey diyor. Mehmet M-Shop'tan şu puanına bak falan diyor. Girdim. Motoru durdurdum. Adam ağzımın dibine kadar girmiş. Videosu var gösteririm ben. Ağzımın direkt dibindeydi böyle.
<laughs>
Gelmiş pompalıya tutuyor ağzımın dibinde. Motora bastım bir gittim amına koyayım adam o kadar kolsuzdu ki.
Ama sonunda benim attığım videom sonucu kaybettik motoru. 500K'yı aldın mı?
Aa Zeki!
Tamam. Bas bas bas.
Oğlum burada bir helikopter var. Size gelmez umarım.
Yok be. O çocuk ID'si yüksek.
Helikopter yakalayamaz zaten o arabayla.
Baksana ya.
Vursan arkasından şu arabanın Zeki uçsun gitsin amına koyayım ileri.
<laughs> O zaman hop sen gide ananı sikeyim. <laughs>
Allah.
Vurun onu.
Arabam! Arabamı elleme!
Sen o zaman sen gider hatta o zaman buradan.
La
Hadi.
Arabamı elleme!
Allah Allah. Oğlum ellemesene araba.
Ben de geldim ya, sıkıldım amına.
<laughs> Bu ne yapıyor? <laughs>
<laughs>
Tamam şurada dur, şurada dur da çok çok
Yanıyor lan. Kanadın mı o? Ne o?
Kanadım o benim.
kanat kanat.
Değiştirdin mi rengini? Niye yanıyor gibi görünüyor? Mordu sanki senin.
Yanıyorum lan. <laughs>
<laughs> Yanıyorsun Fuat abi.
<laughs> Beyler bir ekran açacağım, bir ekranıma gelsene de.
Ama patlamasın diye uğraşıyoruz yani.
Bir ekran açacağım, bir gelsene de. Bak Said'in kafaya baksana da bak.
<laughs>
<laughs> İbik gözüküyor.
He, tepeden çıkıyor bütün arabalar.
Adam gelse helikopterle Said'in kafaya düşse.
Mehmet abi videoda mısın şu an?
Gün doğuyor, ötmem lazım. Bak
<laughs>
bak.
Selami şuna bak Selami. Selami şuna bak.
He. Ya hayır.
Gün doğuyor.
Bu neyse de yani 48 yaşında bir adamın şöyle sesler çıkarması normalize gidiyor mu?
Hala bak, hala yapıyor bir de düşmüyor bir de adam ama.
Lan dur dur dur.
Bak. Bak. Dur şuraya çıkayım.
Ya.
Bak.
Bir admin yok mu ya? Gelse şuraya.
<laughs>
Kardeşim roleplay değil mi? Ben tavuk roleplay yapabilirim yani.
O zaman ben de inip seni öldürebilirim şu an tavuksun diye.
Sen engelli maaşı alıyor musun abi?
Aa! Tırmanamıyorum. Aa!
<laughs>
O kadar tavuksun, uçuver.
Ürü.
Evet, dur dur sus bir. Biliriz bak. Şaka maka bir yandan adam gelirse basmamız gerekecek. Bin şu arabaya.
Bindim.
7 dakika var.
Bir de bagaja bindi ya amına koyayım bir de.
<laughs>
<laughs> Oğlum yana bin yana düşersin oradan.
Oğlum çarpmazsan düşmem. Niye düşeyim?
Ya amına koyayım
Oğlum
Çarpsan da düşmem.
VDM atıyorum heriflere. Nasıl çarpmazsan amına koyayım.
manyak. Bana niye biniyorsun oğlum, manyak mısın?
Buna.
Mehmet'e binme. Mehmet'in çaldığı arabaya bin.
Lan niye gösteremiyorum? Oğlum B çal.
ESC'ye bas. ESC'ye bas. Şimdi yap.
Allah.
Ya report ya.
Heh, şuna binemez miyim?
<laughs>
Ha binebilirsin de binmesen daha iyi.
Yani Mehmet ölünce ikiniz de ölürsünüz büyük ihtimalle. O yüzden diyorum. En clear araba benimki şu an.
Ürü.
<laughs>
<laughs>
Ürü.
Uçuracaktım da uçmadı ya.
Ben zırhı çıkarıyorum. Adamın gelesi yok. Olsa da çok da umurumda.
Abim canım azalmış canım. Can yiyeyim.
Geliyor.
Hani oğlum?
Arkada arkada arkada.
Benim zırhım yok, beni öldürmesin.
Şaka la şaka güldü ya.
Benim zırhım yok, beni öldürmesin.
Ne yapar lan bu? Arabaları çekiyorum 5 diye yazdı. 15'e çıktı.
<laughs>
Geri sayması gerekmiyor mu?
Evet.
Evet. <laughs>
Adam dellendi ama.
15'e gelince dedi ki nereye kadar gideceğim acaba? <laughs> Soru işareti.
15'te mi fark etti ama. Fark ettiyseniz ben de 6
İyi iyi oldu. Az daha.
Mehmet abi.
Heh.
Bana da mı repair kit basıyor?
Hı.
Ya şu adamın da aşağı yalanmaz mı ya?
Ya aman
Gel.
Beyaz kıl, beyaz kıllı böyle.
abi ne ya?
Of of of.
Tavuk aşağı yalamadım işte.
<laughs>
Oha
<laughs>
Beyler ben gidiyorum hadi Allah'a emanet.
oha oğlum yavaş. Patlatacaksın arabayı.
Gitme lan gitme, gel yanıma.
Ben kendim seçemiyorum ki gidip gitmeyeceğim ki uçtu amına. Arkadaşlar burada bizim şansımıza arabaya geri almak için hiç kimse gelmedi.
Böyle anlık olarak
Anlık olarak burada araba bitiyor görüyorsunuz, şimdi para gelecek. Arabanın %5'i bize geldi. Şans eseri bize çalışmaya gelen olmadı.
Hadi.
Geri almaya gelen olmadı. Arabayı kolaylıkla çaldık. Bazen böyle oluyor. Bazen 50 kişi üstünüze gelip savaşıp sizi öldürmeye çalışıyor.
Airdrop var mı?
Arabaya gelmeye çalışıyor.
Şimdi alalım.
Böyleydi.
Baktım.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Öptüm.
Nereye gittin amına?